Evet ve koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Evet, süperim. Yüksek bir enerjiyle haftaya girelim lütfen. Ve öyle yüksek bir enerjiyle haftayı bitirelim lütfen. Evet, kendinizi durdurmayın. Bedeninize haksızlık etmeyin. Yapabileceğinin en iyisini, olabileceğinin en iyisini vermeye çalışın ona. Koşalım, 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 koşalım. Bir güzel ısınalım şöyle. Evet, süperiz. Çok güzel, çok güzel. Ve bir sağ bir sol diz çekerek devam edelim. Her üç adımda bir bir diz çekiyorum. Ve çekiyorum. Evet, güzel. Çekelim. Ve çekelim. Çok güzel. Çekelim diz. Ve çekelim diz. Çok iyiyiz. Çekelim diz. Ve çekelim diz. Çok güzel. Çekelim. Evet. Ve çekelim. İki tanecik daha çekelim. Son kez. Çekelim ve her üç adımda bir bir daire yapalım. Haydi bakalım. Çeviriyorum ve çeviriyorum. Çok güzel. Çeviriyorum. Evet ve çeviriyorum. Süperim. Çevirdik. Güzel. Ve çevirdik. Harikayız. Çevirdik. İki tanecik daha çevir. Son kez. Çevir ve her üç adımda bir parmak ucumdan yakalıyorum. Boştaki el yukarıya uzuyorum ve uzuyorum. Çok güzel. Uzuyorum. Evet. Ve uzuyorum. Çok iyiyiz. Uzayalım. Bravo. Ve uzayalım. İki tanecik daha. Uzayalım. Evet, son kez. Uzayalım ve harikayız. Aç bacaklarını omuz genişliğinden bayağı büyük. Minik minik bir sağ bir sol diz bükelim. Minik minik bir, iki, üç, dört, beş. Çok derine inme. Çok minik istiyorum. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve evet, süperim. Şimdi bacak mesafem aynen bu şekilde kalsın. Bir tık daha derine ineceğim. Dizi büküyorum. Elimi hemen bacağımın, ayağımın önüne yerleştiriyorum. Hop, boştaki kolumla yukarıya doğru açılıyorum ve yön değiştiriyorum. Hop, yerleştirdim. Uzadım ve yön değiştirdim. Bir sağ bir sol. Haydi bakalım gel. İniyorum. Elimi yerleştirdim. Açıldım ve güzel. Hop, yerleştir. Açıl ve güzel. Yerleştir. Açıl ve evet, süperiz. Yerleştir ve açıl. Çok güzel. Yerleştir ve açıl. Evet, güzel. Yerleştir ve açıl.
Bravo. İki tanecik yerleştir ve açıl. Güzel. Son kez yerleştim ve açıldım. Evet, süperim. Bacaklarımı bir tık kapattım. Parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Eller aşağıda, bacakların arasında ve yukarıdayım. Uzuyorum. Aşağıdayım. Ortadayım ve yukarı. Aşağıdayım. Ortadayım. Yukarı. Üç tanecik. Aşağıdayım. Ortadayım. Yukarı iki tane. Aşağıdayım. Ortadayım. Yukarı son kez. Uzayalım. Uzayalım ve evet süperiz. İzle beni şimdi. İki sağ iki sol diz çekeceğim. İki sağ iki sol. Çek, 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 çek. Hazır ve go. Bir, çek. İki, çek. Sıçramadan devam edebilirsin. Biliyorsun zaten. Dört, evet, beş. Çok güzel. Altı, yedi, güzel. Sekiz, dokuz, on, devam. Bir, iki, üç, dört, beş, süperiz. Altı, yedi, sekiz, dokuz ve evet süperim. Koşuda kalıyorum. Minik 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 koşuyorum. Harikayım. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Nefes al ver. İzle beni şimdi. Bu defa iki sağ iki sol. Topuk, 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 topuk olabilirse yine hop sıçrayarak yapacağım hareketi. Hazır ve çek bakalım. Bir, çek. İki, çek. Üç, çek. Dört, çek. Beş, çek. Altı, yedi, çok güzel. Sekiz, dokuz, on, devam. Bir, güzel. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son ve koşuda kaldım. Koş bakalım. Koş bakalım. Harikayız. Nefes al ver. Nefes al ver. Harika gidiyorum. İzle beni şimdi. Topukları kalçaya çekeceğim şöyle. Çekerken eller yumruk. İstersem hep buradayım. Kollar bir yana bir yukarıya. Yine hiç sıçramadan, istersem büyük büyük sıçrayarak. Hazır ve bir. Yukarı, iki, yukarı, üç, yukarı, dört, yukarı, beş. Evet, altı, yedi, devam, sekiz, dokuz, on, devam. Bir, güzel, iki, evet, üç, devam, dört, beş, altı, yedi, devam. sekiz, dokuz, son ve koşuda kal. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Harika gidiyoruz. Gayet iyiyiz. Nefes al ver, nefes al ver. Enerjini yukarıda tut. Bak ne güzel. yedi sekiz dakika oldu bile. Evet, güzel. Bu kısım çok az zaten bugün. Evet, süperiz. Bir bu kadarcık daha bitti bitiyor. İzle beni şimdi. İstersen tek tek dizleri yukarıya çekiyorum. Ama ben istiyorum ki koşar adım büyük çekelim. üç, iki, bir ve go. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kal koşuda. Nefes al ver. Kal koşuda. Kış günü yine kapı açtıran antrenmandır. Güzel. Koş bakalım. Koş bakalım. İzle beni şimdi. Buradayım. Şöyle yapacağım. Yere dokunuyorum dizlerimi bükerek ve bacakları omuz genişliğinde. Dokun, sıçra. Dokun, sıçra. Sıçramak zorluyorsa dokun, parmak ucu. Dokun, parmak ucu. üç, iki, bir ve go. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bırakma. beş, dört, üç, iki ve evet, süperiz. Koşuda kaldık. Koşuda kaldık. Nabzımız çok güzel. Tam olması gereken yerde. Koş bakalım. Nefes al ver. Nefes al ver. Harikasın. Harikasın. İzle beni şimdi. Aşağıya iniyorum. Hoppala şınav duruşundayım. İstersen tek tek adım öne ve geri. Öne, geri. Öne, geri. Olabilirse çift adım öne ve geri sıçrayacağız. Hazır. üç, iki, bir ve go. Sıçrayarak ya da sıçramadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve çocuk pozunda bir dinlen. Bir nefeslen. Nefes al ver. Ve kalkıyorum. Ayaktayım. Hemen koşuyorum. Kalk bakalım. Kalk bakalım. Haydi. Koşudayız. Mükemmeliz. Devam. İzle beni şimdi. Kollar bir yana, bir öne. Bir yana, bir öne. Buradayım. Ya da tabii ki yine sıçraya sıçraya. üç, iki, bir ve go. Yana. bir, iki, üç. Devam. dört, beş. Bravo. altı. Zorlandığım yerde sıçramayı bırakıp harekete devam ediyorum tabii ki, değil mi? dokuz, on, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Durma lütfen. yedi, sekiz, dokuz, on, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve evet süperiz. Kal koşuda. Kal koşuda. Minik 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 koşudasın. İzle beni o arada koşarken. Yine hemen aşağıya indim. Bu defa dizlerimi istersem yavaş, istersem koşar adımlarla karnıma çekeceğim. Haydi bakalım, gel burada devam. Hazır. üç, iki, bir, çek Burcu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve çocuk pozunda dinlen. Bir nefes al ver. Ve kalkıyorum. Koşuyorum, koşuyorum ve koşuyorum. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bakayım, iyi miyim? İyi miyim? Yorulan var mı? Yok. Güzel, güzel. Koş.
Koş. Harikayız. <clears throat> İzle beni şimdi. Şöyle devam ediyorum. Adım geri dokun, diz çek. Dokun, diz çek. Olabilirse dokun, sıçra. Dokun, sıçra. Olabilirse bir tane lunge yap ve sıçra. İn ve sıçra. Üçü de olur. Hazır. Üç, iki, bir ve go. Geri dokun ya da in, çek. Bir. Evet. iki, in, üç, in, dört, in, beş, in, altı, in, yedi, in, sekiz, in, dokuz, evet, on devam, beş, bırakma, dört, evet, üç, bravo, iki, son, çek ve evet süperiz. Bacak değiştirelim. Hazır. Üç, iki, bir ve go. Haydi bakalım. Bir, in, iki, in, üç, in, dört, in, beş, in, altı, yedi, in, sekiz, in, dokuz, on devam. Beş tanecik. Beş. Güzel. Dört. Evet. Üç. Bravo. İki. Son. Çek. Ve koşuda kal. Nefes al ver. Nefes al ver. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Güzel. Ve elimde bir ip var. Hemen ipimi atlayacağım. Buradayım. Hazır. Üç, iki, bir ve go. bir, iki, beş, altı. Devam. üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, yirmi. yedi, sekiz, dokuz, otuz. yedi, sekiz, dokuz, kırk. yedi, sekiz, dokuz, elli. yedi, sekiz, dokuz, altmış. Haydi yaparız, haydi yaparız. Terliyoruz misler gibi. Yetmiş. yedi, sekiz, dokuz, seksen. yedi, sekiz, dokuz, doksan. yedi, sekiz, dokuz ve koşuda kal. Koşarken beni izle. Minik minik koşarken beni izle. Yine aşağıya iniyorum. Geldim, tam e, şınav duruşundayım. Bir sağ bir sol. Adım yana, aç ve dön. Olabilirse çift adım, sıçra ve dön. Hazır.
Gel bakalım. üç, hep yanlara. iki, bir ve go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, bırakan patates. Aa, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve evet süperiz. Gel bir çocuk pozu, dinlen. Bir nefes ver. Evet ve kalkıyoruz. Ayaktayız. Koşalım koşalım. Çok minik kaldı, dayan lütfen. Koş, koş. Evet süpersin. Süpersin. Şimdi şöyle devam edeceğim. İzle beni koşarken. İki sağ, iki sol. Vur çek, vur çek, vur çek, vur çek. Vur çek, vur çek, vur çek, vur çek. Olabilirse tabii ki yine sıçraya sıçraya. Bir tık daha abartı abartı. üç, iki, bir ve go. Vur, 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 vur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve kal koşuda, kal koşuda. Harikayız, harikayız. Nabız çok güzel. İzle beni, kal koşuda. Şöyle devam ediyorum. Matımın başındayım. Eller yere, adım adım. Bütün bedeni bırak. Hop yukarı, adım adım ve yukarı. Hiç sıçramadan aynen böyle yapabilirsin. Eller adım adım bırak bedeni. Hop yukarı, adım adım yukarı ya da sıçra, bırak, sıçra, yukarı. on sayacağım. Herkes kendi hızında. Hazır mıyız? Hazırız. üç, iki, bir ve go. Yukarı, eller, hop ve bir. Hop, in ve iki. İn ve üç. İniyoruz ve dört. Güzel. İniyoruz ve beş. İniyoruz ve altı. İniyoruz ve yedi.
İniyoruz. Ve sekiz. İniyoruz. Ve dokuz. Son. İniyoruz. Dön. Ve oh. Koş. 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 Güzel, güzel. Güzel, çok minik kaldı. Burnundan derin nefes al. Ağzından boşalt. Burnundan derin nefes al. Ağzından boşalt. Harikayız. Koşuda kal, koşuda kal. Durma, durma. Evet, süpersin. Süpersin. Aç kolları, bacakları ve titre, titre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bacak mesafesi burada kalsın. Dizleri bükerek topuk dokun, ters topuk. Dokun ve yukarı. Dokun ve yukarı. Sıçramadan dokun ve uza. Dokun ve uza yapabilirsin. Ama lütfen tek dizi bükerek değil. İkisini de bük. Hazır. üç, iki, bir ve dokun. bir, dokun, iki, dokun, üç, dokun, dört, dokun, beş, dokun, altı, yedi, dokun, sekiz, dokun, dokuz, dokun, iki tanecik dokun, yukarı, dokun, yukarı ve kapat bacakları, kolları. Bacak yana, kollar yukarıya. üç, iki, bir ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, dört, üç, iki, bir ve evet süperiz. Bir sağ bir sol topuk öne, uza ve dön.